Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İstanbul Güngören'den sesleniyoruz. Yanımızda güzellik sektörünün öncülerinden Leyla Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Leyla Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz de bize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben Leyla Büyükdereli. Yaklaşık 25 yılı aşan bir süreden beri hem estetisyenlik, güzellik uzmanlığı kökenliyle beraber buna yaşam koçluğunu, sektörel bilir kişiliği de ekleyerek bir fiil kurum içerisinde Nexus Özel Polikliniğinde de 15 yıldan beri hem genel yöneticilik, uzmanlık veya akademilerde kişilerin eğitimini, meslek edinmelerini sağlatarak bugüne kadar ciddi bir sektörel geçmişi olan biriyim.
Peki Leyla Hanım, hem kendiniz için hem de birçok insan için aslında bir istihdam kapısı olmuşsunuz diyebiliriz sizler için. Gerçekten maddiyatı bir kenara bırakıp maneviyata odaklanan bir iş hayatınız olmuş. Röportaj öncesi sohbetimize dayanarak söylüyorum bunları. Peki tam olarak buranın işleyişi nasıl? Burada hangi işlemleri uyguluyoruz?
Öyle güzel bir vurguyu zikrettiniz ki ona küçük ben de bir dem vurmak istiyorum. Çok kişinin istihdamda yer alması, sektörün içerisinde vasıflı, kalifiye ve işi doğru yapan, hizmet veren kişi veya hizmet alanların emin ellerde olması için ciddi bir emek verme sürecim doğru oldu. Kurum içerisinde bizim burada saç ekiminden tutun, ameliyatlı ameliyatsız tüm cerrahi işlemler mümkün. Lazer epilasyon zaten olmazsa olmazı birçok kadın erkek fark etmeyen herkes için temel ihtiyaç. Cilt üzerine leke, akne, yani saymakla bitmeyecek sektörün içerisindeki estetik kaygısı duyan herkesin doğru bir adrese gelip burada mutlu ettiğimiz bir ortam ve içeriğe sahibiz.
Peki sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Tabii aslında konuşmalarımızın arasında birçok farkınızı ortaya koydunuz. Ama net olarak özetlemek gerekirse farkınız nedir?
Bir, kurumsal olmamız. İki, gerçekten sonuç odaklı ve her şartta kişinin arkasında olmamız. Yaptığımız hizmetin garantisi bizim için onlara güzel yansıyor ve zaten memnuniyetle bir kişi 10 kişi olarak dönme ihtiyacı duyuyor, uzun yıllar bize geliyorsa hedeflerimizin içinde biz doğru yol almış oluyoruz. Bir de denetimsiz değil aslında Türkiye genel ama sektör maalesef şu anda ticari kaygılarla birçok kişinin de güzellik kaygısıyla o yanlış adreslere gitmesinin önünü kesmesi adına bizim ehliyetli bir Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir estetik kliniği olduğumuz bizim zaten en büyük farkımız ve sektörün içinde ilklerdeniz aslında. 20 yılı aşan bir geçmişi var özel Nexus Kliniği'nin.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Peki son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz Leyla Hanım?
Güzellik aslında göreceli bir kavram.
Olsa da bütünsel bir güzellik anlayışıyla bakmak lazım. Kişinin kendinde göremediği birçok güzelliği kendinin keşfetmesi veya keşfedemiyorsa biz danışanlarla yola çıktığı zaman sağlıklı, güzel buluşmaları yaşıyoruz. Bütün güzellikler sizlerin olsun.
Diyoruz ve sevgili Leyla Hanım'a verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.